Hızlıca yardımcı olsunlar.
Başkanım şimdi şimdi götürüyor Tuncay.
Ha tamam. Hadi bakalım. Kızımız inşallah yetişir ya. Bir tane kızımız sınav belgesini çıkarmayı unutmuş. İki dakikası kaldı. Tamam sen git. Dilek, tamam. Git git git. Ben geliyorum senden. Git. Alacağım onu. Ben alıyorum. Ben alıyorum. Tamam, başarılar. Hadi sen git git git. Kızımız bazı evraklarında eksikler oldu. Son saniyelerde kapıdan içeri girdi. Yetiştirdik en azından sınava.
Başkanım teşekkürler emekleriniz.
Estağfurullah. Kızımızı yetiştirdik ki ona çok mutlu oldum.
İçeri girerken telefonuma kaydetmiştim ben, ekran görüntüsü almıştım. İlk kez giriyorum e, sınava, bilmiyordum. Meğerse çıktısını <laughs> almam gerekiyormuş. Koşa koşa gitmem gerekti son birkaç dakika kala. Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık'a çok teşekkür ediyorum. Hemen bir araç yolladı ve son dakikada beni yetiştirdi. Çok e, tatlı bir jestti. <laughs> Kendisinin bizzat bana yardımcı olması. Çok mutlu oldum, çok teşekkür ederim.